Haşimato için bir öneriniz var mı? Elbette var. Haşimato bizim için sorun değil. Zerdeçal seti B. Zerdeçal dediysem sadece zerdeçal değil. Çünkü haşimato varsa kişinin bağırsaklarında sorun var bir, karaciğerinde sorun var iki. Neden diyeceksiniz? Tiroid bezi neyle besleniyor? Kanla. Kan nereden geliyor? Kalpten. Kalbe nereden geliyor? Kan üreten nedir? Karaciğer, kemik iliği. Karaciğerle kemik iliği kaliteli kan üretirse hiçbir organda hiçbir sorun olmaz. Kanımızda dolaşan T hücresi, B hücresi, makrofaj bir sürü savunma gücü var, elementler var. Yok eder mikrobu. Yok edemiyorsa kanımızın kalitesi bozuk. Kanı kalitesi neden bozuk? Bağırsaklarda kandida varsa. Neden bağırsakta kandida oluşuyor derseniz ilaç kullanmaktan, yanlış beslenmekten. Bazıları diyor ki ben ilaç kullanmadım. Doğduğunuz gün bile kullanmış olsanız antibiyotik, penisilin yetiyor. Ben ilaç kullanmadım, hiç kullanmadınız diyelim. Tüketmiş olduğunuz bütün gıdalar, cips, jelibon, kek, gofret vesaire, bütün abur cubur gıdalarda zaten kırk çeşit kimyasal var. Kullanmana gerek bile yok günümüzde. Her türlü hazır gıdada kimyasal var. Kimyasal madde olmayan bir şey söyle. Almanya'da yaşarken bir ara bu Avustralya'da elma getiriyor Almanlar. Gemilerle üç ay dört ay elma, çok güzel elmalar. Avusturya elması. Baktım böyle çok can canlı, parlak, cam gibi. Vay anasını ne kadar güzeldi maşallah. Birkaç tane aldım yedim. Ya satın aldık. Sonra ben de bağımlılık yaptı. Bir daha aldım. Oraya gittim, bu elma çok güzel. Bir daha aldım, bir daha aldım. Aa, bir de baktım alerji oldum. Morfin vurmuş gibi buralarım. Her tarafım ağrımaya başladı. Kaşıntı, alerji yaptı. Araştırdım ki o Avustralya'dan gelen meyve bozulmasın diye parafen, antibiyotik falan filan kimyasal ilaçlarla pompalıyorlar, pompalıyorlar. Yoksa üç ay gemide dayanır mı bir meyve? Çürür gider. Bozulmasın diye o kadar ilaç veriyorlar ki ne oluyor? Zehirlenmişim, haberim yok. Yani uzak ülkelerden gelen meyve asla yemeyin.
Şili'den üzüm geliyor. Güney Amerika, Güney Afrika'dan üzüm geliyor. Yenir mi? Yenmez. Avustralya'dan elma geliyor. Yenir mi? Yenmez. Yerli, Türk, Türk malı. Türkiye'de yetişen sebze meyve ye. Aa, bizimki de zehirliyor ama <laughs> o kadar değil. Yani fazla zehirlemiyorlar. <laughs> Sera'ya gittim Antalya'da. Adam bana domates, biber, patlıcan, salatalık vesaire her şey yetişiyor. Salatalık verdi. Yemek istedim, plastik gibi bir şey. Dedim bu ne ya? Tadı yok, tuzu yok. Bu ne? Plastik. Vitamin yok, mineral yok, hiçbir şey yok. Çöp. Ben bunu yemem dedim. Yani plastik. Evet, haşimato için zerdeçal seti B kullanıyorsunuz. Hiç sorun değil. Birkaç ay kullandığınızda tamamen temizlenir.